Geldiniz. Bu videomuzda katmanlar arasındaki yer değişimiyle ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar. Mesela şöyle şunların renklerini değiştirelim. Gördüğünüz gibi buradan şöyle koyalım. Daha net görünsün. Ve bir tane de yıldız yapalım. Mesela şöyle alta. Şöyle. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunu böyle üste taşıyıp gördüğünüz gibi hepsini şey yapabiliriz. Bunu bir üste taşırsak sadece yıldız olur. Aynı şekilde elips. Aynı şekilde. Bunları yapılış sıranıza göre istediğiniz gibi katmanları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.